Arkadaşlar, cümleten hepiniz hoş geldiniz. Lütfen manyak. Herhalde vurmaya geliyor. Hatuş. Arkadaşlar Hatun'un durumu bu bir türlü iyileşemedi. Evet arkadaşlar. Şimdi size köpeklerimizi göstereceğiz. Göstereceğim. Kobra'nın kardeşi Aslan. Kobra'nın 3 katı. O kadar büyük ki maşallah. Benim tek sevdiğim, yani Kobra'dan sonra hayran olduğum tek köpek Aslan. Ama Aslan'ı daha çok seviyorum çünkü güzel bir köpek. Bakınsanıza maşallah. Nasıl kilo almış. Ben de kızını besliyorum, Reyna. Aslanım benim. Aslan. Ver. Aferin sana. Burada da Reyna'nın annesi Kraliçe. Reyna'nın babası Aslan. Annesi de Kraliçe. Allah. Burada da kara yılan var arkadaşlar. Simsiyah kür renginde aynı. Maşallah. Burada da
Şey olsaydı, fışkırı olsaydı biraz
Hatun var arkadaşlar. Hatun'u Emine abinin yanına getirdik. Artık burada zaten onun köpeğiydi. Kobra ile eşleştirmek için bana vermişti. Oğlum Aslan.
Biraz geçmişse kanıyor yani.
Allah Allah. Maşallah. Aslan oğlum. Aslan oğlum.
Gözleri güzel. Arkadaşlar böyle akıllı durduğuna bakmayın. Yani benim gibi bir böyle kilolu bir insan bile bu köpekle baş edemez. Kobra'dan daha böyle çok sürüklüyor. Bir de çok atletik bir hayvan. Kraliçe. Aslan. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın. Görüşmek üzere bir sonraki yeni videoda. Eşek sana.